Merhaba, değerli Kürt Bilgi Atölyesi izleyicileri. Bu videomuzun konusu Kürt Ulusal Marşı. Asıl adı Yunus Rauf olan Kürdistan Milli Marşı'nın yazarı Dildar Yunus, 20 Şubat 1918'de Güney Kürdistan'ın Koysancak şehrinde dünyaya gelir. İlkokulu Ranya'da okuyan Dildar Yunus, ortaokulu Hewler'de, liseyi Kerkük'te okumuştur. Lise eğitiminden sonra Bağdat'a geçerek hukuk fakültesinde eğitimine devam eder. Hukuk fakültesinden mezun olduktan sonra birkaç yıl avukatlık yapar. Zulme karşı her daim başkaldırır. Öyle ki, davalarını üstlendiği insanların çoğu fakir ve yardıma muhtaç insanlardan oluşurdu. Aynı zamanda şiir ve edebiyatla da ilgilenen Dildar, ilk şiirini 1935 yılında yazar. Şiiri Ronahî dergisinde yayınlanır. 1937 yılında Dildar, daha 19 yaşındayken bir grup öğrenciyle beraber Darker adında bir dernek kurar. Bu dernek siyasi amaçlarla kurulmuştu. Dernek daha sonra Hiva adını alır ve 1938 yılında Hiva Partisi olarak yoluna devam eder. Dildar Yunus daha sonra İran hükümetine karşı Kadı Muhammed önderliğindeki devrime katılmak için Doğu Kürdistan'a geçer. Mahabad Kürt Cumhuriyeti'nin kuruluşunda yer alarak siyasal ve örgütsel mücadelesiyle devrimin başarıya ulaşması için emek verir. Tutuklandıktan sonra İran cezaevine gönderilir ve 1938'de gardiyanlara atıfta bulunarak Kürtlerin hayatta olduğunu ve uğrunda savaşmaktan geri kalmayacaklarını ifade eden "Ey düşman" anlamına gelen şiirini yazar. Bu şiir daha sonra Kürtlerin özgürlük davası için bir sembol haline gelecektir. Ey Düşman şiiri, 1946 yılında Kadı Muhammed öncülüğünde ilan edilen Mahabad Kürt Cumhuriyeti'nin resmi marşı kabul edilmiş ve Cumhuriyet'in ilanında çalınmış ve söylenmiştir. Marş, bugün Kürdistan bölgesinin resmi marşı olarak çalınmakta ve Kürdistan'ın dört parçasındaki Kürtler tarafından yaygın olarak benimsenmektedir. Dildar Yunus, Ey Düşman adlı şiirinin 1946 yılında Kürt Ulusal Marşı olarak kabul edileceğini görmüş ve şahit olmuştur. Mahabad Kürt Cumhuriyeti'nin ilanından 2 yıl sonra 12 Kasım 1948 yılında zehirlenerek öldürülmüştür. Kürt halkı bu eseri kendi marşı olarak kabul edip özüne yerleştirmiştir. Her ne kadar sistemin Kürt halkı üzerinde uyguladığı büyük tahribatlar ve asimilasyon politikaları olsa da, bilinçli olan her Kürt, marşla birlikte özgürlük kıpırtısını yüreğinin en derin yerinde canlı bir şekilde hisseder.